İki kere değil. Şimdi olay çıkması için, polislik olmamız için uğraşıyorlar. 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 Polislik olmamız için uğraşıyorlar. Gece gece de gece gece gönderdiler kapıya Dilek, gördün. Şahitsin. Bu vlog şahit, bu canlı yayın şahit. Gündüzleri çuvala koydular. Gece saldılar çoluğu çocuğu kapılara. Ha, ondan mı olacaktık polislik? Daha çok beklersiniz siz. Ç- çocuk yüzünden polislik olacağım, öyle mi? Hepiniz gideceksiniz buradan. Burada ben kalacağım. Göreceksiniz gününüzü. Ben gitmeyeceğim, siz gideceksiniz. Kiracı sizsiniz burada, ben değil. Ha. Çok beklerler daha Dilek. Çok beklerler. Beni gidecek diye daha çok beklerler. Birbirimizle ortak hemfikir olduğumuz için zıtlaşmamızı bekliyorlar. Çünkü demenizi istiyorlar ki.